Mutluluk para, pul değil, şan, şöhret de değil. Paran olsa ne yapacaksın ki? En fazla harcayabildiğin kadarını harcarsın. 5 tane araban olsa ne olur? Bir tane araba yetiyor. Borçları ödemek için rahmetli babam evi ipotek etti. <laughs> Çok şeyler dedi. Kabul etmedi, razı olmadı. Onu ikna etmek çok zordu. Tankları yürüyüş takımını yapan ilk insanım. İHA ve SİHA'ların, Baykar'ın birçok sıfır boşluklu dedektörlerinin siparişlerini aldık, onlara vermeye başladık. Boeing firması bizden aldığı makineyle uçakların parçalarını kesiyor. Ama en önemlisi Avrupa Güvenlik Komiserliği'nin rokettir, füzedir, bombadır bunları imha etmek için uzaktan kumandalı makineler alırlar. Bunları yaptık. Gece gündüz çalıştım ama ailece de çocuklarla da yaşamayı da bildik güzel bir şekilde. Buna rağmen ben ancak hedeflerimin %50'sine varabildim. Zor günler olmadı mı? Oldu. İlk şirketi kurduğumda ben her sabah 4 kilometreye yayan gittim geldim. Parasızlıktan. İşçimin maaşını, haftalığını vermek için haftalığımı verdim ama bir gün bile geciktirmedim. Haftalığını verdim ve kendim 5 parasız eve gittim. 5 parasız ama hiçbir zaman yanlışım olmadı. İşimi yaptım, adam gibi yaptım. Karşımdakine ve çalışanıma mutsuzluğu hiç aşılamadım. Hiçbir zaman benim çalışanım ya bunun da parası yoktur da bunun yanında da çalışılır mı demedi. Metin Kar, Karmetal Yönetim Kurulu Başkanı. Sakarya'da 1950 yılında kendimize ait bahçeli güzel bir evde doğdum. Ailemiz kalabalıktı. Akrabalarımız vardı çevremizde. Çocukluğum çok mutlu geçti, güzel geçti. Hep birlikte büyüdük. Yani birlikteydik, oynuyorduk, koşuyorduk. Kendi kendimize oyunlar icat ediyorduk. Bizim elimizde oyuncak yoktu. Oyunları kendimiz buluyorduk, icat ediyorduk. Gayet güzeldi. Tabii ki o günün şartlarında Türkiye malum bazı eksikler var, yoksulluklar var ama herkes çok mutluydu. Bitişimde bir bisiklet tamircisi vardı. İlkokula gidiyordum. Hep bunun karşısında dikiliyor bakıyordum. Bisikletim olsun istiyordum. Sonra bisiklet tamircisine çırak olarak girdim. <laughs> Akort yapıyordum. Bisiklet tekerin akortu çok zordu ama mükemmel akort yapıyordum. Tekeri döndürdüğüm zaman ip gibi dümdüzgün dönüyordu. Tabii arada da biniyordu. Orada çalışmak benim için böyle bir eğlenceydi. Daha sonraları evimizde olan ineklerimiz vardı. Bunları sütleri sağlıyordu. Annem sağıyordu. Ben hiç yapmadan alıyordum süt güğümlerini, süt satıyordum. Uzak yerlere de gidiyordum. Başka mahallelere gidip süt satıyordum. Elimde bir litrelik süt. Müşterilerim vardı. Evlere direkt gidiyordum. Kapılarına vuruyordum. Sütçü geliyor. Ver 1 litre, ver 2 litre. Ben hemen yarım saat içinde sütü bitiriyordum, geliyordum. O yaşlarda para kazanıyordum. Bahçede mısır çıkıyordu. Annem alıyordum kovanın içinden mısır satıyordum. Herkesin bahçesinde mısır vardı. Ben mısır satıyordum.
Ağaçtan erik toplayıp bir şeyin üzerinde erik var diye satıyordum. Ya beni kimse zorlamıyordu. Ne anam ne babam kimse bana git erik sat demiyordu ki. Ortaokula giderken tornacıda da çalışıyordum. Tornacının yanına vermişlerdi beni. Biraz geziyordum fazla gezmesin diye. <laughs> Ondan sonra tornacıda çalıştım. Daha sonra beni okuldan aldılar. Çünkü gerçekten iyi bir tornacı oldum. Neredeyse dükkan çalıştıracağım. Yani 14-15 yaşıma girdim. Bir devlet müessesesinde iyi bir yerdeki sınavları kazandım. Ama yaşım 16'ydı. Oraya girebilmem için de yaşım küçük diye yaşımı da büyüttüm. 1950 doğumlu olan Metin Kar, 1948 doğumlu Metin Kar oldu. Hayatımızı biz 2 sene öne aldık. Sonra ne olacak? O fabrikada çalıştım. Askere 2 sene evvel gittim. Askerden geldim. İlk çalıştığım yerde iş ortağı oldum. Orada birlikte işler yaptık. Makine imalatı yaptık. Yani ben askerden 20 yaşımda geldiğimde makine imalatı yapıyordum. Marangoz makineleri yapıyordum. Katrak yapıyordum. Şerit tezgahları imalatı yapıyorduk. Ondan sonra dükkan açma fikri geldi bana. İş yeri kuracağım, para yok. Ailede yok, <laughs> bizde yok. 21 yaşında bu sefer Almanya'ya gittim. Almanya'da aşağı yukarı 4,5 sene kaldım ama pek de para kazandım diyemem. Çünkü kazandığım parayı da harcadım. Yani bir konserve kutusunda patates haşlayıp yumurta haşlayıp yiyen bir adam değildim. Eşimi oraya götürmek istedim. Biraz zorlandı. İkinci, üçüncü sınıf vatandaş olarak görülmeyi hazmedemedim ve kesin dönüş yaptım. 1975 yılında. Bir kısım parayla geldim. Bir makinenin %50'sini alacak kadar. Dükkan açacak kadar değildi. Çünkü iş yeri kurmak öyle kolay değil. İlk geldiğimde önce makine yapmak için bir başkasının dükkanında parçalarını ve şeyleri dışarılarda sağda solda yaptırarak ilk bir makine ürettim. Türkiye'de ilk üretilen makinelerden bir tanesiydi. Sonra iş yeri kurma gereği ihtiyaç duyuldu. Çünkü sağda solda orada burada yapılan işlerle olmayacağını gördük. 25-26 yaşındaydım. İş yeri kurarken bir ortak buldum kendime. 65 metre bir dükkanımız vardı. Hepsi 65 metre ama dar ve uzun. Uzunluğu 12 metre ama dardı böyle. Hatta tabela yaptım. Tabelaya böyle çok uzun bir tabela. İmsan makineydi o zaman. İmsan İmalat Sanayi diye bir tabelam vardı. Ulan bu tabelaya dedim ben bu dükkanın önüne koyarsam ayıp olur. İmalat Sanayi diyorsun, küçücük yer, minnacık yer. Tabelayı içeri koydum. Dükkanın iç duvarına. O liraya yakıştıramadım. İş yerini kurduk, borçlandık, tezgah aldık, makine aldık. Borçları ödemek için rahmetli babam evi ipotek etti. <laughs> Çok şeyler dedi.
Kabul etmedi, razı olmadı. Onu ikna etmek çok zordu. Zaten varıyor bir evi, adamın evinde ipotek ediyorsun yani. Ya o zaman hasbelkader geçinebiliyorduk. 6-7 tane işçimiz vardı. Onların maaşlarını böyle zor ödüyorduk. Müşteri talebine göre makine geliştiriyorduk. Çok ciddi işler yaptık. Askeriyeye, tanklara, yürüyüş takımları imalatına başladık. Tankları yürüyüş takımını yapan ilk insanım. Yani bir düşün, tankların palet kısmını diyelim, paletinde neler varsa oluşturan bütün mekanik parçaların imalatını yaptım. 10 senenin sonunda orası ciddi şekilde bilinen, tanınan, isim yapmış, marka olmuş bir iş yeriydi. Ben ortamdan ayrıldım. 94 yılında şirket ünvanını değiştirdim. Karmetal Limited şirketine dönüştük. İlk defa çocuklarımı o zaman şirkete dahil ettim. Küçük küçük testere makineleri yapmaya başladım. Çünkü o kadar ihtiyaçtı ki bu makineler. O kadar lazımdı ki bu makineler. Ondan sonra daha büyük makinelere girdik. 60'a yakın bir model var. Karmetal şu anda 90 ülkeye ihracat yapıyor. Amerika'daki zaten kendi şirketimiz var. Birçok firmaya ürün satılıyor. Boeing'e de verdik. Boeing firması bizden aldığı makineyle uçakların parçalarını kesiyor. 700 KDG TÜBİTAK projesine yaptığımız bir projemiz. 700 çapında 1250 genişliğinde açılı ve 45 derece bir tarafa 60 derece bir tarafa dönebilen makinamız. Eğer ki böyle bir bina yapacaksanız mutlaka böyle bir makineye ihtiyacınız var. Yani çelik konstrüksiyon işlerinde birebir kullanılan bir makinedir. Bu makine bu serinin en büyüğü. Ayrıyeten aşağıdan yukarı doğru giden serinin en büyüğüdür. Bunun daha küçükleri de vardır. Bunlar şu anda dünyanın her yerinde var. İngiltere'de var, Amerika'da var, Almanya'da var, her yerde var. Firmanın şeyinde hep büyüme, gelişme, daha yenilikçi, daha atılımcı bir yapı vardı. İkinci kuşak bunu istedi ve robotik sistemlere geçti. Türkiye'de ilk kollu robotları yaptık. Bu robotları yapabilmemiz için boşluksuz redüktör üretimini 50 yıldır yapan bir firmanın %50'sini satın aldık. Teknolojisini getirdik. Bu yaptığımız ürünlerle İHA ve SİHA'ların, Baykar'ın birçok sıfır boşluklu redüktörlerinin siparişlerini aldık, onlara vermeye başladık. İHA'larda, SİHA'larda kullanılan, onların iniş takımlarında kullanılan, kanat sistemlerinde kullanılan sıfır boşluklu redüktörler, bunlar çok yüksek tork üretiyor. Bu dişlilerdeki şey globoid dişli olması ve globoid dişli olarak bütün şu dişlerin hepsinin temas etmesi ve aynı zamanda boşluklarının alınabilir olması. Bu dişlilerin daha büyüğünde biz şimdi globoid dişliyle testere makinesi de üretmeye başladık. Şu anda Aselsan'a, Baykar'a, TUSAŞ'a bu redüktörlerimizi vermeye başladık. Dünyada yapan 3 tane firma var. Türkiye'deki tek firma da biziz.
En önemlisi Avrupa Güvenlik Komiserliği'nin bazı ülkelerdeki işte rokettir, füzedir, bombadır bunları imha etmek için uzaktan kumandalı makineler alırlar. Tedbirli, uzaktan kumanda ederler. Bunları yaptık. Adam diyor ki işte Arnavutluk'ta falanca yerde işte ta eskiden kalmış bombaların imha edilmesi lazım. Çünkü patlama tehlikesi var. Testere makinesi ama o bombaların fünyelerini oradan kesiyor, ayırıyor. İçinden fünyesini çıkıyor, boşaltıyor. Bunu belli bir siperliğin arkasında yapıyor. Kamera sisteminden sen makineyi görüyorsun, uzaktan kumanda ediyorsun, uzaktan çalışıyor. Ahlaklı ve dürüst bir insan olmak. Kader senin yolunu çiziyor. Sen bir şeyi başarabilmen için her şeyden evvel ahlaklı olacaksın, dürüst olacaksın, müşterine çok saygılı olacaksın. Müşteri senin için her şeydir, en önemlisidir. Onu kandırmak, ona affedersin yanlış yapmak, kalitesiz mal vermek, böyle bir şey yaptığın zaman zaten senin yarının yok. Elindeki makineyi, fabrikayı kaybetmek değil. En önemli şey insanın onurunu kaybetmesi. Biz ondan çekiniriz. Biz eğer kaybedersek yine yaparız. Eğer biz saygınlığımızı kaybedersek, biz itibarımızı kaybedersek o zaman biz iflas etmiş oluruz. Olabilir, insanlık hali, ters gitti işler, satamadın, olmadı, bitmedi, gitmedi, bir şeyler olabilir. Ya satarsın fabrikanı ama alnın açık gezersin. Ne yaptın Metin abi diye bana soracak olsan, benim başardığım en önemli şey ikinci kuşağın bu işin içinde oluyor olmasını sağladık. Benim yaptıklarım gidebilirdi. Ben 65 yaşındayken ikinci kuşağa dedik, arkadaşlar ben artık kendimi geri çekeceğim. Buyurun ne yaparız? Senin bıraktığın yerden dediler, devam edeceğiz dediler. Mutluluk para, pul değil, şan, şöhret de değil. Paran olsa ne yapacaksın ki? En fazla harcayabildiğin kadarını harcarsın. 5 tane araban olsa ne olur? Bir tane araba yetiyor. Benim mutluluğum işte bak torunlarım. Burada. Bu fotoğraf benim torunlarım. Biz her sene yönetim kurulu toplantısı yapıyoruz. 8 tane torunum var. 25 sene sonraki yönetim kurulu toplantısını topluyorum ben. Al burada. 3 tane aslan gibi evladım. İşin başına geçmiş. Yönetiyorlar. Bundan güzel mutluluk olur mu? En güzel mutluluk bu.